Oh, bu Allah belanı vermesin, kaç.
Drop it.
Blok, bok, bokant oynayacağız. Böyle bok, bok gibi bokant.
Drop it.
Bayağı bir kal. Aha, milleti buluyor. Nasıl oluyor? Nasıl dört kişi oluyor ya? Üç kişi kaybetmişiz. Nasıl oluyor? Olmaz ya böyle bir şey. Olmaz ya. Bir gidin ya buradan. İstemiyoruz lan sizi. Öf ya.
Drop it.
Evet. Ama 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 ama. Ya bu kim içimdeki?